Giriş, evrenin büyük bir nefes alıp verdiği, kaderin yeniden yazıldığı o anlara yaklaşıyoruz. Uzun süredir belirsizliklerle boğuşan dört burç için kozmik kapılar ardına kadar açılıyor. Önümüzdeki dönemde yaşanacak en güçlü astrolojik olaylardan biri, dört temel burcun hayatında mucizevi, kökten bir dönüşümü tetikleyecek. Eğer bu dört burçtan biriyseniz veya bu burçlardan önemli etkileşimler alıyorsanız dikkat kesilin. Çünkü vereceğim tarih ve saat sadece bir saat dilimi değil, yeni bir başlangıcın koordinatlarıdır. Bu değişim rüzgarının itici gücü, iletişim, bilgi ve finans alanlarını yöneten gezegenlerin keskin bir açılanmasıyla ortaya çıkacak. Bu kritik kozmik geçit, on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş, saat sıfır üç kırk dört. Bu an, Jüpiter'in büyük iyilikseverin güçlü yerleşiminin zirve yaptığı ve Uranüs'ün sürprizleriyle kesiştiği bir anı işaret ediyor. Peki bu mucizevi değişimden en çok etkilenen o dört burç kimler? Bunlar değişkenliğin ve adaptasyonun ustalarıdır. İkizler, Başak, Yay ve Balık. Özellikle ikizler ve yaylar uzun zamandır süregelen kısıtlamaların, borç ve ilişki düğümlerinin çözüldüğünü görecekler. İkizler, kariyer ve kişisel kimlik alanında hızlanırken, yaylar, partnerlik ve anlaşmalar konusunda kaderlerini yeniden yazacak. Bu tarih, ikizler için zihinsel bir rönesansı, yaylar içinse hukuki ve etik zaferleri beraberinde getirecek. Başaklar ve balıklar için bu tarih ne anlama geliyor? Başak burçları için değişim, doğrudan iş hayatında, günlük rutinlerde ve sağlıkta kendini gösterecek. Yıllardır görmezden geldiğiniz bir yeteneğiniz, aniden büyük bir iş fırsatına dönüşebilir veya beklediğiniz terfi kapınızı çalabilir. Balıklar ise yuva, aile ve duygusal kökler alanında büyük bir temizlik yaşayacak. Geçmişten gelen duygusal yükler hafifleyecek ve yeni, daha sağlam bir yaşam temeli inşa etme fırsatı bulacaklar. Astroloji uzmanları bu dönemi kaderin düzeltme mekanizması olarak adlandırıyor. Zira Jüpiter'in etkisiyle attığınız her doğru adım aniden katlanarak size geri dönecektir. Özellikle on sekiz Mayıs öncesindeki iki hafta niyetlerinizi belirlemek ve eski bağları kesmek için kritik öneme sahip. Peki bu mucizevi değişimi tam olarak nasıl deneyimleyebilirsiniz? Sadece beklemek yetmez. İkizler bol bol yazmalı ve yeni yetenekler öğrenmeli. Başaklar detaylara odaklanmaktan korkmayıp büyük resmi görmeye cesaret etmeli. Yaylar seyahat planlarını netleştirmeli ve yeni felsefi konulara derinleşmeli. Balıklar ise sezgilerine güvenmeli ve rüyalarından gelen mesajları ciddiye almalı.
on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş sıfır üç kırk dörtte sadece tüzü değil, sizin de enerji alanınız yeniden kalibre olacak. Bu tarihi ajandanıza not edin ve bu büyük şansı kaçırmayın. Evren size büyük bir hediye sunuyor ve bu hediye en çok bu dört burcun hanesine yazılacak. Bu güçlü enerjiden faydalanmak ve daha fazla astrolojik bilgiden haberdar olmak için beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kozmik yolculuğunuzda ışık sizinle olsun.